Golden State katili, Amerika'nın Orange County bölgesi başta olmak üzere birçok bölgede adeta terör estiren bir seri katildi. 1974 ile 1986 yılları arasında saldırılarıyla bölgede büyük korkular yaşatan seri tecavüzcü ve katil Golden State katili birçok kitaba, belgesele ve filme konu olmuştur. Minimum 120 soygun, 50 tecavüz ve 12 cinayetten sorumlu tutulan sapık katil her yerde DNA'sını bırakmasına rağmen dönemin teknolojinin yeterli olmamasından dolayı bir türlü yakalanamamıştır. Ta ki 44 yıl sonrasına kadar. Peki Golden State katili nasıl yakalandı? Gelin olayın derinliklerine inelim. Ben Berkay Atlas. Yeni bir esrarengiz hikaye başlıyor. 24 Nisan 2018'de tutuklanan azılı sapkın suçlu, DNA verilerine göre soy ağacı listemesi yapan bir internet sitesi aracılığıyla ele geçirildi. Golden State katili aslında hiçbir zaman unutulmamıştı ama gündeme tekrar gelmesinde bir kitabın çok büyük etkisi oldu diyebiliriz. Michael McNamara'nın kaleme aldığı kitabı aslında herkesin bildiği bir şeyin açık açık konuşulmasına neden olmuş ve toplumun ortak tepkisini yeniden gün yüzüne çıkarmasına vesile olmuştu. Amerika'nın en fazla ilgi gören podcastlerinden birisinin sunuculuğunu yapan Michael McNamara, True Crime Diary isimli programında Amerika'daki aktif halde yaşamış olan seri katilleri mercek altına alıyordu. McNamara'nın ilgisini en çok çeken isim ise korkunç suçlar işlemesine rağmen hala bulunamamış olmasından dolayı Golden State katilidir. McNamara'nın sunmuş olduğu program o kadar popülerdi ki ünlü Amerikalı yayıncı HarperCollins'ten kendisine kitap yazması teklifi geldiğinde hemen kabul etti ve Golden State katilinin hayatının hikayesinin anlatıldığı kitabı yazmaya başladı. Bu kitap piyasaya çıktıktan sonra o kadar fazla ilgi gördü ki Amerika'daki çıktığı dönemde en çok satanlar listesinde ikinci sıraya kadar yükseldi ve uzun süre ilk 5'te kendisine yer buldu. Kitabın bu kadar ilgi görmesi FBI'yi harekete geçirdi ve dosyayı tekrar inceleme altına alındı. FBI dosyayı ve delilleri günümüz son teknolojisiyle yeniden incelemeye başladı ve DNA araştırmalarına tabi tutulan suçlunun 35 yıl önceki bir olaydan alınan sperm örneklerinden başarılı bir DNA profili çıkarılmayı başarıldı. Cinayetlerin ve tecavüzcülerin yaşandığı dönemde katile birçok isim takılmıştı. Golden State katili, Doğu Körfez tecavüzcüsü, Doliner Sokağı avcısı, Elmas Düğüm katili gibi. Golden State katili aynı zamanda aktif olduğu bölgeye yakın yerlerde işlemiş olan birçok suçlarla da ilişkilendirildi. Bu konunun aydınlanmasında en çok gelişen teknolojinin etkisi olmuştur ve bu sayede yıllar önce çözülemeyen birçok olayın aydınlanmasında önemli bir rol oynamıştır. Fakat Golden State katili için tuhaf sonuçlar alınıyordu. 2016 yılında DNA profili sisteme girilen suçlunun ne yazık ki herhangi bir eşleşme olmamasından dolayı net bir sonuç elde edilememişti. Ta ki Nisan 2018'e kadar.
Bir kitabın yazılması ve konunun herkes tarafından tekrar araştırılmaya başlandığı 2016 yılından yaklaşık 2 yıl geçmesinin ardından tekrar açılan Golden State katili davası Nisan sonunda mucizevi tutuklanmayla noktalanmıştı. Bu azılı seri katilin tutuklanmasında GetMatch isimli bir internet sitesi sayesinde olmuştu. Bu site sisteme girilen DNA bilgilerini karşılaştırılarak insanların uzaktan akrabalarını bulabilmesine yardımcı olan bir siteydi. Golden State katili ise bir akrabasının kendi DNA'sını sisteme eklemesiyle birlikte ilk defa somut ve büyük bir ipucu elde edildi ve zanlının 1800'lerde yaşamış olan büyük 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 dedesiyle ilk eşleşme yapıldı. Bu eşleşmenin sonucunda FBI harekete geçti ve bu DNA ilişkilerine dahil olabilecek yüzlerce aile bireylerini günümüzde yaşayanlarına varıncaya kadar tek tek inceledi. İnceleme esnasında yaş ve bölge ile kısıtlandırılan tarama bilgileri sayesinde sadece iki kişi kalıncaya kadar eleme usulüyle devam edildi. Bu iki kişi daha yakın takip altına alındı. Bu iki kişi de hem yaş olarak hem de özellik olarak 1974-1986 yılları arasında yaşadıkları yer olan suçlu profiline çok yakındılar. FBI incelemeleri sonucunda Joseph James DeAngelo'yu Golden State katili olarak tutukladı. Bu tutuklama yapılmadan önce DeAngelo'nun çöpünden kendisine ait olan DNA elde edildi ve bu DNA yıllar önce olay yerinden toplanmış bir sperm örneğinden alınan DNA profili eşleştirildi ve sonuç pozitif çıktı. Bu demek oluyordu ki Golden State katili olarak 44 yıldır aranan azılı suçlu Joseph James DeAngelo'dan başkası değildi. 70'li yılların sonlarında polis memurluğu yapan ve görevi esnasında yapmış olduğu çeşitli küçük hırsızlıklardan dolayı meslekten ihraç edilen Joseph artık resmi olarak tutuklanmıştı. Yapılan resmi açıklamada şu an 72 yaşında olan seri tecavüzcü ve katil Joseph, kendine ait evinde kızına ve torununa yemek pişirdiği esnada gerçekleşen bir polis baskınıyla tutuklanmıştı. Açıklananlara göre DeAngelo baskın sırasında çok soğukkanlıymış ve polise ocakta yemeğim var bile demekten çekinmemiş. Şu an için sıradan bir dede profili çizen ve torunlarıyla emeklilik günlerine geçiren dönemin en çok korkulan seri katili DeAngelo, Vietnam'da savaşmış eski bir Amerikan askeri ve polis memuruydu. Polislik mesleğinden 1979 yılında hırsızlık yaptığı gerekçesiyle atılmış, 1979 yılında yeniden işe girdiğinde 1990'a kadar ise ne işle meşgul olduğu hala bilinmemektedir. 90'dan sonra ve çalışma hayatının kalanında ise Save Mart isimli market zincirinin dağıtım merkezinde görev yapmıştır. 3 çocuğu ve pek çok torunu vardır. Şu anda tutuklu bulunan Golden State katilinin mahkeme sürecine çok yakından başlayacak. Şu anda da tutuklu bulunan Golden State katili merak edilen, tabii ki cevap bekleyen pek çok soru var. En önemlilerinden biri de 1986 yılında suç dalgasının bir anda neden kesildiği. Bir şey mi yaşandı yoksa bir anda vaz mı geçmişti? Şu an için asla bilinememektedir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.